Sabahın beşinde Afyon Ovası'nı gördüğünüz zaman verilen mücadelenin 100 yıl önce değerini çok daha iyi anlıyorsunuz. 100 yıl önce bizim çıktığımız tepede bizim askerlerimiz, yani babalarımız ve dedelerimiz vardı orada. Ve onlar hayatlarını bu ülke için verdiler. Biz onların bedenleriyle, kanlarıyla yaptıkları fedakarlığı biz en azından aklımızla, yüreğimizle büyütmek zorundayız. O fedakarlığı büyütmek zorundayız. Daha güçlü bir ekonomi, daha güçlü bir Türkiye, üniversiteleri bilgi üreten bir Türkiye, iş dünyası geleceğini gören, üreten, bütün enerjisini ülkenin kalkınması için harcayan bir Türkiye. En büyük arzumuz bu zaten. Bunu yapacağız. Sizden istediğim tek şey var. Sakın karamsar olmayın. Kocatepe'ye çıktığımda neden karamsar olmamız gerektiğini biraz daha anladım ve yüreğime yerleştirdim. O zor koşullarda o mücadeleyi yapanlar, hele hele mücadeleden sonra yumurta satarak şeker fabrikasını kuranlar, sanayiyi başlatanlar, ilk kalkınma planını, sanayi kalkınma planını 5 yıllık uygulamaya koyanlar sıradan insanlar değildi. Onlar verdikleri mücadelenin ancak ekonomik başarılarla perçinleneceğini biliyorlardı. Uzun uzun konuşmayacağım çünkü asıl olan benim konuşmam değil, bana göre bu toplantının özelliği asıl olan sizin soracağınız sorular ve benim vereceğim cevaplar. Şunu kısaca söyleyeyim, ifade edeyim, sonra oturacağım. Aklınıza gelen her soruyu sorun. İlla ekonomi olması da şart değil. Bir şeyden emin olmanızı isterim. Her sorunuza büyük bir samimiyetle yanıt vereceğim. Çünkü bu toplantının sıradan bir toplantı olmadığını biliyorum. Bu toplantı sizin için ne kadar değerli bilmiyorum ama benim için çok değerli. Beraberiz, bir aradayız. Elbette merak ediyorsunuz, meraklarınız var. Gazete haberleri var, televizyonlar var, haberler var, çarpıtmalar var. Ama bir şeyden emin olun, size neyi soruyorsanız her şeyi bildiğim doğru şekliyle, inandığım doğru şekliyle sizlere aktaracağım. Tabii bir şey daha ifade edeyim. İzmir sıradan bir kent değil. Evet, kuruluşun ve kurtuluşun kenti ama ilk İktisat Kongresi'nin toplandığı kent. 99. yılı. Önümüzdeki yıl 100. yılını yapacağız. Onun için de bugünden başlayarak İktisat Kongresi'nin 100. yılı ile ilgili çalışmalar var. Dünyanın en önemli, en saygın iktisatçılarını inşallah İzmir'de toplayacağız. Ve o iktisatçılar sadece geçmişi değil, geleceği, bir 100 yıl sonraki geleceği de tartışacaklar. Yeni bir vizyon Türkiye'ye değil sadece bütün dünyaya yeni bir vizyonu burada çizecekler. Efendim tekrar kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Sayın Başkanlar buradalar. Sayın Başkanım isterseniz oturalım. Sorular gelecek. Sorulara yanıt vermek daha güzel. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Afiyet olsun efendim. Nereye oturuyorum ben?